Etem Çalışkan, harf devriminin yapıldığı yılda bin dokuz yüz yirmi sekizde doğmasının sanatına ışık olduğuna inanan bir büyük usta. Yaşamı Cumhuriyet'le paralel akan ressam, kaligraf ve gazeteci. bin dokuz yüz elli üçte Anıtkabir'in duvarlarını süsleyen yazıları hazırlayan ve yıllarca Atatürk ressamı olarak anılan bin dokuz yüz altmış dokuz yılında yaptığı Atatürk resmi ve Atatürk imzası Asya'dan Amerika'ya, İngiltere'den Japonya'ya kadar yayılan, dünyada kırılması zor rekor sayıda yüz milyonlarca baskı yapılan eserleriyle ışık saçan asırlık bir çınar. Kur'an-ı Kerim'in Türkçe mealini e, bu çalışma hiç bitmesin diyerek ve bittiğinde hüzünlenerek bir buçuk yılda tamamlayıp güzel yazı ile topluma kazandıran yine Atatürk'ün nutkunu on dokuz Mayıs bin dokuz yüz doksan sekizde başlayıp on Kasım iki binde saat dokuzu beş geçe de bitirerek toplam sekiz yüz, sekiz yüz yirmi dokuz sayfa olarak güzel yazıyla hazırlayan tek sanatçı. Sayısız kaligraf eserlerinin yanı sıra çok sayıda öğrenci yetiştiren, kaligrafide kendine has harf karakteri oluşturmuş, ekol olmuş bir hoca. E, gün gelir Lo-, Londra'da duvar resmi yaparken, gün gelir Fatih'te çocuklara ders verirken görürsünüz. Bazen bir sergide veya kitapçıda kendine, e, kendisine rast gelebilirsiniz. Bazen de müzede eserine. Eğer dikkatli bakarsanız eserleriyle sokakta, bir müzede, bir afişte, eski bir gazete küpüründe, bir belediye binasında, dağ köyünde, bir okulda, eski bir Türk filminde, ders kitaplarında, Anadolu'da bir kahvede ama en çok da bir arabanın önündeki bir minibüsün arka camındaki dünyaca tanınmış olan Atatürk resmi ve gençlerin kollarına kazınmış Atatürk imzasıyla her gün size günaydın der. Evet, aldığı bin dokuz yüz doksan dört Adana Altın Koza Yaşam Boyu Onur Ödülü, iki bin beş Burhan Felek Ödülü, iki bin yirmi bir Cumhurbaşkanlığı Kültür Sanat Büyük Ödülü, Osman Gazi Üniversitesi Fahri Doktora unvanı, e, çok sayıda ulusal ödülünün heyecanı ve yaşam enerjisini yeni eser, eserlerine dönüştüren Etem Çalışkan, e, maalesef aramızdan ayrılmıştır sevgili arkadaşlar. Etem Çalışkan'ın bugüne kadar sergilenmeyen son eserlerinin Altın Oran Düşünce ve Sanat Platformu etkinliğinde geçen yıl Mayıs ayında Adana'da sanatseverlerle buluştuğunu ve Çalışkan'ın da bu etkinliğe katıldığını anımsatan Doktor Uygur, Anıtkabir'in hat, e, hatlarını, e, hatlarını hocası Profesör Emin Baran'la birlikte yazan, Yüce Atatürk'ün imzasını kaligrafik bir ikon haline dönüştüren, e, Matisse gibi rengarenk ve Miro gibi neşeli, ülkemizin en yaşlı ressamı Etem Çalışkan, e, üzgünüm ki entübe olmuş diye haber vermiştir ve tedavi gördüğünü söylemiştir.
Ee, İstanbul'da ziyaret ettiğimde yaşamsal değerlerinin çökmüş olmasına rağmen zihinsel aktivitesinin bir dehaya yakışacak şekilde açık olduğuna şahit oldum. doksan yedi yaşındaki Ethem Çalışkan'ın kulağı hiç duymuyor, gözü hiç görmüyor. Maalesef kalça kırığı nedeniyle yatağa bağımlı. Ee, ama zihni hala parlak, kendisine acil şifalar diliyorum e, demiştir. Ethem Çalışkan Adana Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin on iki yılında Altın Koza etkinlikleri kapsamında düzenlenen on üç Kare Sanat Festivali için davet edildiği Adana'da okullarda öğrencilerle söyleşiler yapmıştır. Öğrencilere sanatı ve anıları, hayata bakışı üzerinde sunumlar yapan ve Anıtkabir ile ilgili hayatın en önemli dönemini anlatan Çalışkan, kendi el yazısıyla Atatürk'ün portrelerinin üzerine Atatürk'ün sözlerini yazıp imzasını atarak eğitim kurumlarına hediye etmiştir. Ethem Çalışkan unutamadığı bin dokuz yüz elli üç yılının yaz ayları ile ilgili şunları kaydetmiştir. Ee, İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'ndeki öğrenciliğimin ikinci yılıydı. Akademinin afiş atölyesinde öğrenciyken bin dokuz yüz seksen yedi yılında vefat eden e, Emin Barın'dan yazı dersi aldım. Yaşamım boyunca büyük onur duyacağım bir, bir çalışmayı yine o yıl Hattat Emin Baran'la yaptım. Emin, e, Emin Barın'la yaptım. Emin Barın e, yazı üzerine Almanya'da öğrenim görmüş ve dolayısıyla yazının her e, yazının hem e, kitabelerde hem de kağıt üzerinde ne olduğunu uygulamasıyla biliniyordu. Anıtkabir inşaatının yapımı da o yıl bitecekti. Daha önce uluslararası yarışmalar açılmış, ihaleler yapılmıştı. Anıtkabir'in e, yazı işi verdiği projeyle Emin Barın'da kalmıştı. Böylece Anıtkabir'in yazısını Emin Barın üstlenmiş oldu. Emin Barın hocam bana o yaz birlikte çalışacaklarını söyledi. Ee, Emin Barın hocama ne yapacağımızı sorduğumda bana Anıtkabir'in kitabelerini yazacağımızı söyledi. Önce anlamadım. Hocamın söylediğindeki sorumluluğu ve yüksek onuru birden kavrayamadım ama bildim ki hocam bana iyi bir görev verdi. Daha sonra yazılacak projeleri gördüm. Anıtkabir'deki kulelerin ayrı ayrı isimleri var. Bu kulelerin içine yazılacak yazılar Ankara'da yetkililer tarafından oluşturulan heyet tarafından belirlenmiş. Bu yazılar hocama gönderildi. Oturup kartondan yazı kalıpları hazırladık günlerce. Ben ölçülere göre bu yazıları kağıt üzerine metrelerce yan yana yapıştırarak yazdım. Onları hocam kontrol eder, daha sonra Anıtkabir'e götürür, oradaki taş işçilerine teslim ederdim.
Daha önce götürdüğüm ve taş işçilerinin yaptığı işleri de kontrol ederdim. Çok onurlu ve sorumluluk taşıyan bir işle karşı karşıyaydım. Anıtkabir'in şeref e, holünde sağlı sollu duvardaki kabartmaları yapanlar İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'ndeki bölümlerin hocalarıydı. Onları gör, görünce heyecanlanırdım. Anıtkabir'e gittiğimde sık sık zamanının e, Bayındırlık Bakanı Kemal Zeytinoğlu'nu görürdüm. Dönemin Başbakanı Adnan Menderes'i, Cumhurbaşkanı Celal Bayar'ı görürdüm. Çünkü herkes çalışmaların bitirilmesini, e, bitirilmesini takip ediyordu. on Kasım bin dokuz yüz elli üçte Atatürk'ün naaşı Etnografi Müzesi'nden alınarak Anıtkabir'de defnedildi. Defin işlemi sırasında Emin Barın ile Anıtkabir'de bulundum. Emin Barın hocam bana bir daha hiç göremezsin, gel beraber e, dedi. Aşağıya indik, Atatürk'ün beyaz mermerlerden çevrili, mermerlerden çevrili mezarını gördüm. Anadolu'nun her yerinden getirilen topraklar buraya serpilmiş. Hocamın elinde de kendi deri üzerine yazdığı ve gümüş muhafaza içindeki Atatürk'ün ölüm tutanağı vardı. Bu tutanak oraya yerleştirildi. Gümüş muhafaza içinde Atatürk'ün kabrine gömülen ölüm tutanağını ben gördüm, biliyorum. Emin Barın hocam gördü, biliyor ama belgesi yok. Şimdi toprağın altında. Ee, en büyük üzüntüm bu tutanağın fotoğrafını çekmemek ve çektirmememiz oldu. Emin Barın hocam da daha sonra bunun için üzüntü duydu. Barın bunun için ah ah diye dövündü. Kitabelerdeki yazılar mimari yapıyla uygun. Ee, Çalışkan kitap, e, kitabelerdeki yazı karakterlerinin Anıtkabir'in mimari yapısıyla uygun olduğunu da belirterek şöyle devam etmiştir. Camilerdeki yazılar da mimari ile birleşmiştir. Onlar da uyumludur. Rastgele yazılar, kitabeler konmaz. Ama şimdi Anıtkabir'deki bu kitabeler incelenmiyor. Anıtkabir'e gidenler bakıp okumuyor. Ölüm tutanağının fotoğrafını çektirmememizin dışında Anıtkabir'deki kitabelerin ziyaretçilerce incelenip okunmaması ve Anıtkabir'in yapımına emeği geçenlerin hatırlanmaması da beni çok üzüyor. Anıtkabir'e hizmet edenlerin içinde hayatta olan az kişilerden biri olarak konuşuyorum. Anıtkabir'i yapanları kimse aramıyor, sormuyor. Neden mimarların, heykeltıraşların ve emeği geçenlerin hepsinin ayrı ayrı e, tanıtımının yapılması lazım. Bugün bunu bir eksiklik olarak görüyorum demiştir. doksan yedi yaşında hayatını kaybeden Etem Çalışkan'ın cenazesi kılınan e, namazın ardından defnedilmek üzere e, Mersin'e gönderilmiştir. Cenazede e, cenazede gazeteciler de vardır. Mehmet Nuri Yardım gazeteci şöyle söylemiştir bir muhabire.
Ee, Çalışkan'ın çok önemli bir ressam, hattat, kaligrafi ustası, grafiker ve dört dörtlük bir sanatkar olduğunu ifade ederek benim gözümde, gönlümde bir gönül dost insanıdır. E, dostlukları çok iyi kavi, çok iyi sağlamdı. Kendisinin ömrünü Türk sanatına, kendisi ömrünü Türk sanatına, resmine ve e, abide şahsiyetlerine adamış bir insandı. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona kaligrafi olarak yeni bir tarzda kaleme aldı. Bu anlamda gençlere de örnek olan bir e, sanatkardı diye konuşmuştur. Çalışkan'ın geçmişteki güzellikleri sanatıyla bugüne bugüne taşıyan bir usta olduğunu işaret eden Yıld, Yardım. Ethem Çalışkan bu yönüyle hiç unutulmayacak. Yahya Kemal, e, Kemal'in tabiriyle e, kökü mazide olan bir atiydi. Kökü geçmişteydi ama geleceğe uzanan bir sanat icra etti. Hatırası da hiçbir zaman unutulmayacak. Yaklaşık bir asırlık bir ömre sahip ve ömrünün son yıllarına kadar gençlere sanatı sevdirmeye, anlatmaya çalıştı ifadeleri yer alır. Yardım, Ethem Çalışkan'ın örnek bir kişilik olduğunu vurgulayarak şöyle devam eder. En son Fatih'te kurslar veriyordu ve gençleri yetiştiriyordu. Ondan istifade eden birçok genci tanıyorum. Bu gençlerimiz onun açtığı güzel sanat yolunda ilerleyecek ve geleceğe e, kalıcı eserler bırakacaklar. Ümidimiz, inancımız, duamız şudur ki yeni Ethem Çalışkanlar, sanatkarlar çıksın ve muhteşem sanatımızı, kültürümüzü, medeniyetimizi gelecek nesillere taşısınlar demiştir.